The Legend of Zelda Ocarina of Time oyununun yapımcısı Shigeru Miyamoto, başlangıçta oyunun tamamını bir dev labirent olarak tasarlanmayı düşünmüştü. Bu fikir daha sonra değiştirildi ancak oyunun bazı bölümleri labirent benzeri özellikler taşımaya devam etti. Super Mario Bros'un Mario'su başlangıçta Jumpman adında bir tesisatçı değil bir marangoz olarak tasarlandığını biliyor muydunuz? Ayrıca Mario'nun şapkası o dönemde grafik sınırlamaları nedeniyle saç animasyonunu kolaylaştırmak için tasarlanmıştı. Pac-Man'in yaratıcısı Toru Iwatani oyunun ilhamını bir pizza dilimi çıkarıldığında ortaya çıkan şekilden aldığını söylemişti. Tetris'in yaratıcısı Alexei Pajitnov oyunun adına Tetra yani 4 kelimesinden ve kendi favori oyunu olan tenis kelimesinin birleştirilmesinden türettiğini söyledi. Portal oyununun temel mekaniği Narbacular Drop adlı bir öğrenci projesinden alınmış. Valve projeyi çok beğenerek öğrencilere iş teklif etmiş ve bu mekanik bugün bildiğimiz ve üçüncüsü çıkmayan Portal oyununda kullanılmıştır.